Şu an gidiyorlar zaten. Ee, komşu söyledi bize, telefon açtı. Dedi ki böyle böyle gece saatlerinde iki tane genç kasalarla uğraşıyordu. Uyardık kendilerini de. Ama bizim haberimizin olduğunu söylemişler. Yine de hızlı hızlı apar topar almışlar kasaları. İki tane genç üçer beşer kasaları götürüyorlar. Yani gördüğümüz, anladığımız kadarıyla çok da acemi de değiller. İlk defa yapıyormuş gibi de değil. Zaten bizim eksiğimiz de çıkıyordu. Şu anda yüze yakın bir kasa eksiğimiz var. Bunlar da kıymetli. En az elli lira bunun tanesi. Biz bunları tekrar hale verip paramızı alıyorduk. Paramızı hesabımızdan düşüyorduk. Böyle bir durum oluştu. Çok da üzgünüz bu anlamda. Bunu emniyete de haber verdik. Onlar da konunun takipçisi.